Bu, bu terakki. Dik gidiyor abi. Şöhret-i kâzibeden, riyadan masum, afattan, hal afatından masum olarak gidiyor. İkincisi tasarrufat. Terakkiyat kübraya, velayet-i kübraya bakıyor. Tasarrufat, velayet-i vusta. Tasarrufat dairesi emir ve irade-i ilahiyenin arşı. Evet. Tasarrufat alemi de anlıyor musun? Riyasız bir ruh göstergesi. Tasarrufatı geçelim. Velayet-i Vusta'nın cevalan sahası. Melekvari bir ruh. Tasarrufat. Emir, emri ilahiyeye tam itaat ve tam inkiyat sırrı. Velayet-i Vusta. Buna geçelim. Onlar mesturun ve mahfuzun sırrına medar olmuş olduğu için onlar konuşulmaz. Onlar bilinmez. Gizli ve örtülüdür. Tasarrufatı geçelim. Üçüncüsü tekamülat. Tekamülat da velayet-i suğranın cevalangahıdır. Tekamülat da, tekamül ne? Tekamül tedric kanununa tabidir. Terakki gibi değildir. Tekamül tedric kanununa tabi. Tedric kanunu ne demek? Adam bugün askeri liseyi bitirdi, okulu bitirdi, paşa olacak. otuz sene ne yapması lazım? Teğmenden, üsteğmen, yüzbaşı öyle gidecek. Tekamülat da ya nefsin kemalatına medar tekamül veya latifelerin kemalatına medar tekamül. İşte.